Merhaba değerli Boğa burcu dostları ve yükseleni Boğa olanlar. iki bin yirmi altı yılı sizin için derin bir içsel dönüşüm, yeniden doğuş ve temellerinizi sağlamlaştırma yılı olacak. Yavaş gezegenlerin önemli geçişleri, özellikle ruhsal ve özel hayatınızda kalıcı değişimlerin kapısını aralayacak. Hazırsanız gelin bu özel yılda sizi nelerin beklediğine birlikte bakalım. Unutmayın, burada anlatılanlar genel etkilerdir. Kişisel doğum haritanız bu enerjileri nasıl deneyimleyeceğinizi belirleyen anahtardır. yirmi altı Ocak iki bin yirmi altı Hayaller ve sezgiler gezegeni Neptün, kalıcı olarak Koç burcuna ve sizin on iki evinize yerleşiyor. Bu, yaklaşık on üç yıl sürecek uzun ve derin bir ruhsal yolculuğun başlangıcı. on iki ev, bilinçaltınız, gizli korkularınız, geçmişle bağlarınız ve RuhsalArınma alanınızdır. Neptün burada, adeta bir sis perdesi gibi gerçeklerle hayaller arasındaki çizgiyi belirsizleştirebilir. Bu dönemde kendinizi daha içe dönük, yalnız kalmak isterken bulabilirsiniz. Bu yalnızlık aslında içinizdeki sesi dinlemek ve ben gerçekte kimim sorusuna cevap bulmak için bir fırsat. Sezgileriniz ve rüyalarınız son derece güçlenebilir. Hatta kehanet niteliğinde rüyalar görebilirsiniz. Bu dönemde sanatsal faaliyetlere yönelmek, resim, müzik veya yazı yoluyla içinizdekini dışa vurmak size müthiş iyi gelecek. Geçmişte takılı kaldığınız, size acı veren duygusal yüklerden kurtulmak için ilahi bir arınma fırsatı sunuluyor. Terapi, meditasyon veya enerji çalışmaları bu süreçte size rehberlik edebilir. Dikkat! Bu transit eğer haritanızda zorlu açılar oluşturuyorsa kendinizi kandırma, kaçış eğilimi veya kurban psikolojisine sürükleyebilir. Gerçeklerle yüzleşmekten kaçınmayın. Ayrıca gizli düşmanlıklara ve yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olun. on dört Şubat iki bin yirmi altı Neptün'ün getirdiği sis perdesini aralayacak en güçlü gezegen olan Satürn de on iki evinize geliyor ve yaklaşık iki beş yıl burada kalacak. Bu, rüyaları gerçeğe dönüştürme zamanı. Satürn burada, Neptün'ün aksine her şeyi somutlaştırmak, yapılandırmak ve sorumluluk almak ister. Geçmişle ilgili bir hesabı kapatma vakti. Uzun süredir ertelediğiniz bir İçselhesaplaşma, affetme veya veda süreci başlayabilir. Bu acı verici de olsa sizi özgürleştirecek. Gizli kalmış gerçekler, sırlar veya aldatmalar su yüzüne çıkabilir. Madalyonun öteki yüzünü görmek sarsıcı olabilir ancak bu sayede sağlam bir zemin üzerine yeniden inşa edebilirsiniz. Bu dönem, zararlı alışkanlıklardan fiziksel veya duygusal kurtulmak, bağımlılıklarla yüzleşmek için muazzam bir disiplin gücü sağlar. Mesleki anlamda on iki evin temsil ettiği alanlarda sağlık sektörü, danışmanlık, sanat, ruhsal şifa, arka planda yürütülen projeler ciddi adımlar atabilir, bir eğitimi tamamlayabilir veya bu alanlarda bir iş kurabilirsiniz. Kendinizi geliştirmek için arka planda çalışmak, bir dil öğrenmek, bir tez yazmak veya yaratıcı bir projeyi tamamlamak için ideal bir süreç. on yedi Şubat iki bin yirmi altı Yılın en güçlü başlangıçlarından biri. On evinizde, Kova burcunda bir GüneşTutulması yaşanacak. Tutulmalar güçlü yeni kapılar açar ve bu, tam da kariyeriniz, toplumdaki statünüz ve hedeflerinizle ilgili.
Kariyerinizde beklenmedik, ani ve sizi öne çıkaracak bir gelişme olabilir. Yeni bir iş, terfi, kendi işinizi kurma hamlesi veya büyük bir projede liderlik rolü alabilirsiniz. Mars'ın da bu tutulmaya eşlik etmesi, bu değişimin çok hızlı ve enerjik bir şekilde geleceğini gösteriyor. Pasif kalmayın, girişimde bulunun. Uzun zamandır hak ettiğinizi düşündüğünüz bir tanınma, sertifika veya unvan bu tutulmayla birlikte gelebilir. Toplumsal sorumluluk projelerinde, teknoloji veya yenilikçi sektörlerde ön plana çıkabilirsiniz. Geleneksel olmayan kariyer yolları sizin için şans getirebilir. üç Mart iki bin yirmi altı. Balık burcunda on bir evinizde bir AyTutulması gerçekleşecek. Bu, sosyal çevreniz, dostluklarınız ve gelecek hayallerinizle ilgili bir bölümü kapatma zamanı. Bazı arkadaşlıklar veya grup üyelikleri görevini tamamlamış olarak hayatınızdan çıkabilir. Bu, büyümenizin doğal bir parçası. Sizi desteklemeyen veya enerjinizi tüketen ilişkilerden arınacaksınız. Uzun vadeli bir hayaliniz ev almak, yurt dışına yerleşmek gibi için yaptığınız birikim veya planlama aşaması sona erebilir ve artık harekete geçme vakti gelebilir. Kariyerinizden elde ettiğiniz bir kazanç, ikramiye, terfi zammı nihayet elinize geçebilir ve bunu yeni hedefleriniz için kullanmaya başlayabilirsiniz. Sosyal medya üzerinden yürüttüğünüz bir iş veya proje tamamlanabilir. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi altı. Özgürlük ve sürprizler gezegeni Uranüs, iki evinize İkizler Burcu giriyor ve yaklaşık yedi yıl burada kalacak. Bu, maddi değerleriniz, gelir kaynaklarınız ve öz değer algınızda köklü değişimler anlamına geliyor. Gelirinizde dalgalanmalar olabilir. Klasik maaşlı iş yerine serbest çalışma, proje bazlı kazançlar veya dijital iletişim odaklı işlerden para kazanmaya yönelebilirsiniz. Para harcama alışkanlıklarınız ve güvende hissetmek için neye ihtiyaç duyduğunuz konusunda fikirleriniz değişebilir. Maddi konularda daha esnek ve yenilikçi olacaksınız. Beklenmedik fırsatlar size ek gelir kapıları açabilir. Ancak Uranüs riski de temsil ettiğinden ani yatırım kararlarından veya kumardan uzak durun. Değer verdiğiniz şeyler değişebilir. Maddi güvenceden çok bilgiye, iletişime ve özgürlüğe değer vermeye başlayabilirsiniz. on iki Ağustos iki bin yirmi altı Dört evinizde Aslan Burcu'nda bir GüneşTutulması daha yaşanacak. Bu tutulma AileYuva, kökler ve özel hayatınızla ilgili yepyeni bir sayfa açacak. Ailevi konularda önemli bir başlangıç olabilir. Ev almak, taşınmak, aileye yeni bir üyenin katılması, evlilik, çocuk veya aile işinde yeni bir girişim söz konusu olabilir. Geçmişten gelen, ailenizle ilgili bir konu, miras, arazi, eski bir anlaşmazlık yeniden gündeme gelebilir ve bu sefer kalıcı bir çözüme kavuşturulabilir. Kendi içinizi, duygusal temellerinizi güçlendirmek adına önemli bir karar alabilirsiniz. Daha fazla mahremiyet ve duygusal güvenlik arayışına girebilirsiniz.
İç dünyanızda bir yeniden doğuş yaşayabilir, geçmişin duygusal yüklerinden özgürleşerek daha güçlü bir benlik inşa edebilirsiniz. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi altı beş evinizde Balık burcunda bir AyTutulması gerçekleşecek. Bu, yaratıcılık, aşk, çocuklar ve hayattan keyif aldığınız şeylerle ilgili bir döngünün sonuna işaret ediyor. Bir aşk ilişkisi, flört dönemi veya romantik bir proje sonlanabilir veya çok daha ciddi, olgun bir aşamaya geçebilir. Yaratıcı bir projenizi resim, yazı, müzik tamamlayıp sunma vakti gelebilir. Çocuklarınızla ilgili bir dönem eğitim süreci, evden ayrılma gibi sona erebilir. Spor, hobiler veya risk içeren finansal konularla borsa ilgili bir süreci noktalayabilir. Artık daha farklı şeylerden keyif almaya başlayabilirsiniz. Diğer önemli geçişler. Şiron Yara Şifacı on dokuz Haziran iki bin yirmi altıda Boğa burcunuza bir ev girecek. Bu yaklaşık altı yıl sürecek, özgüven, benlik algısı ve fiziksel görünümünüzle ilgili derin iyileşmeler getirecek bir dönemin başlangıcı. Eski özgüven yaralarınızla yüzleşip bunları gücünüze dönüştürmeniz mümkün. Kendinizi olduğunuz gibi kabul etme ve şifa bulma zamanı. Jüpiter Şans otuz Haziran iki bin yirmi altıda dört evinize aslan girecek. Aile, yuva ve duygusal temellerinizde bolluk, genişleme ve şans getirecek. Taşınma, ev alımı, ailevi mutluluklar veya içinizde derin bir huzur ve güven hissi bu transit ile mümkün. Ailenizden veya geçmişinizden güzel destekler görebilirsiniz. Sevgili boğalar, iki bin yirmi altı yılı sizler için derinlerde bir temizlik, geçmişle hesaplaşma ve en sağlam temeller üzerinde yeniden inşa etme yılı olacak. on iki evdeki Neptün-Satürn dansı, içinizdeki hazineyi bulmanız ve onu somut bir şekilde dünyaya sunmanız için sizi zorlayacak. Tutulmalar ise kariyerinizde sıçrama, yuvanızda yenilenme ve sosyal çevrenizde arınma fırsatları sunacak. Zorlu transitler size dayanıklılık, keyiflilerse iç huzur ve başarı getirecek. Kendi içinizdeki sese güvenin ve bu dönüşüm yolculuğunda kendinize şefkatle yaklaşın. Herkese şimdiden huzur ve bol şans dolu bir iki bin yirmi altı diliyorum. Boğa burcu dostları, iki bin yirmi altı sizin için büyük değişim ve dönüşüm yılı. Hayallerinizle gerçekleri buluşturacak, kariyerinizde yeni kapılar açacak ve içsel gücünüzü keşfedeceksiniz. Bu özel yolculukta yanınızda olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz de iki bin yirmi altıda yaşamınızda ne gibi değişiklikler bekliyorsunuz? Yorumlarda paylaşın, birlikte güçlenelim.